Herkese tekrardan merhaba. Ben Ali. <coughs> Ve bugün sizlerle G T A San Andreas'a devam ediyoruz. E, karakterde bir farklılık gördüğünüzü biliyorum çünkü save indirdim. O iki görev yapmak zorunda değilim. Şimdi biz ne yapıyoruz? Hedefe gidip evet. Bayağı bir silahlı görev olacak. Orada adam bayağı silah koymuş, süper. Yani iki tane koymuş ama bayağı bir mermi var.
C J, you gonna crash the car again?
Güzel oldu bu.
Fuck you, Ryder.
Gerçekten güzel oldu.
C J a break, man. He practically turned above ground.
Daha rahat yapacağız görevi.
The choke on the little nigga.
Canı da biraz çoğalmış adamın. Bilmiyorum.
Right. Just chill the fuck out, man.
Her neyse.
We're reunited.
Şimdi biz göreve gidelim. <laughs> Bu arada gene sersem sakar sürücülüğümü gösterip şey diyorum. İşte C J ehliyeti kasaptan aldı. Kaç bölümdür söyler dururum ben. Bunu biliyorsunuz siz de. Her neyse. Şimdi biz hemen içeri gidelim. Oo, shotgun verdi be. Süper. Aynen oynamayı oynamayı unutmuşum.
My brother, and we're using the back of the motel.
Öl lan. Heh. Hoppa. Şimdi biz bir silah alalım. Hoppa. Huhu lan. Güzel oldu bu. Ha ha. Ölün lan lan. Öyle karsınız işte. Öldürürüm sizi. Eşkıyalar. Polislere bak ya. Lan lan yapmaya lan. Aa, yaptılar gene yaptılar. Öpüştüler gene. Gene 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 öpüştüler. Gene yaptılar arkadaş. Her neyse. Şimdi biz adamları öldürmeye devam edelim.
Get into position.
Lan. Lan ben fazla kolay oldu ya. Lan. Salaklar.
You don't look like you need this no more.
Vurup vurup duruyorlar.
Get some suppressing fire in there.
Allah. Lan. Lan. Vurmayın lan.
Hey, let me show you.
Hoppa. Lan ha.
Down, repeat, unit down.
Lan oğlum vurmayın ya. Ağzını burnunuzu kıracağım sizin. Şimdi bak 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 bak. Salağa bak. Şimdi. Bakalım şurada bir adam var mı? Ha. Salak. Öyle yakal işte öyle seni avlarım. Gafil avladım seni. Ha ha ha. Evet.
Lan. Adamlara bak. Helikopterin üzerinde duruyorlar. Lan siz bu kadar cesur mu, cesaretli misiniz? Cesur musunuz oğlum? Bu kadar cesaret. Vallahi takdire şayan. Tam takdir edilesi bir şey. Süper yaptırmışsınız lan. Öldürmek de cesaret, cesaret ister yani. Bravo Rockstar. Çok güzel iş yapmışsın. En iyi G T A, G T A San Andreas. En iyi oyun. En iyi G T A oyunu G T A San Andreas. Carl Johnson. Evet, Carl çok can bir adammış. Buradan anlaşılıyor. Soyadından anlaşılıyor. Johnson. Johnson Johnson yani. Can oldu, buradan <laughs> anlaşılıyor.
Smoking rock.
Şimdi bize silah mı veriyordu, neydi ya?
Hit the gas.
Sanırsam. Heh.
Hey, man, I'm running low. I got it tight here.
Vere vere bunu verdi ya.
Yeah, well,
Şu işe bak.
you got it off image?
Lan. Hadi hadi hadi. Laf etmeyin. Hah. Huu. Şimdiden patlattık. Şuradaki iyileşelim. Lan. Saçmalığa bakın. Öldün lan polis, artık arabadan atla. Hala araba sürüyor ya. Baştan tek vuruşta git gidiyorlardı normalde. G T A'ya kadar. Lan. Ölün lan. Ölün lan. Koydum mu? Koyarım lan. Allah. Çok kolay oldu ya. Bu bölüm beğendim he. Oynayıp oynayıp durasım geldi şimdi.
It's your donut.
Şu an bu görevi bin kere yaptım aslında ama. Görev güzel. Tam böyle aksiyonun dibine vurmuş adamlar. Bir de son görev var. Son görev de iyi.
Surprise, homeboy.
<laughs> Son görev aslında hikayenin sonu ama işte. Yani ilk oynadığımda daha devamı var sanmıştım. Arkadaş. Ben bir aa ne oluyor lan oldum.
What the fuck are you doing?
Tabii. İlk alma PlayStation üç falan da bilmiyorum. Grafiklere hasta olmuştum bu oyunun. Süperdi. Bana çok gerçekçi gelmişti. Ki ilk, ilk çıktığı zaman çoğu kişiye gerçekçi gelmiştir belki. Bilmiyorum. <laughs> Adamlar oyunu çizgi film tarzı yapmışlar da güzel olmuş. E aslında çizgi film denmez. Çizgi film olsa animasyon yapılmazdı.
Hey, man, some idiot hanging Shoot.
Bilmiyorum. Çizgi filmler artık karakter çiziyor mu? Hiç bilmiyorum. Ama oyun çok güzel ya.
<laughs> En çok sevdiğim de şişmanlatmaydı. Karakter böyle da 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 da. Spor yapan <laughs> yemek yedirerek şişmanlatıyordum. Sonra iki saniyede yoruluyordu. Big Smoke gibi.
Fuck it, I'm going through.
Evet, makinenin mermileri sıkışmış. Lan? Lan? Oğlum atlasana. Oradan ben olsam kalkardım, oradan kaçıp giderdim.
Oh, man, we
İnsan yapabileceği bir şey de. <laughs> Lan Smoke dur. Smoke Smoke. Allah. Adam öldü bildiğin. Şimdi ne oldu? Araba orada duracak mı? Allah lan. Uuu. Aylar sonra tekrar oynadığımda bu oyunun gerçekten gene süper olduğunu <laughs> anlamış bulunmaktayım. O kadar oynadık oynadık. Güzel olduğunu daha yeni mi anlıyoruz lan?
serious shit. Woo, fuck yeah. We gotta get out of here. Right is right. Everybody square up and we'll meet up later.
Uuu diyorum. Güzeldi ya. Ha ha ha. Gelin lan. Şimdi vurmayacağım. Bir daha vurduğumda gang war'la uğraşmak zorunda kalırım. O yüzden vurmadan kaç git lan. Bir görev daha yapacağız. Allah. Hiç sormayın bu görevin ne olduğunu. Hatırlamıyorum. Gerçekten. Bu görevi bir türlü yapmak istemedim nedense. Sonra da gazına görevine gelmiştim. İşte hatırlamayayım ki. Evet, ne olacak şimdi? Aa doğru ya, telefon sesi Caesar arıyor. Ahahaha. Her şey unutmuş değiliz sonuçta. Tabi oyun niye kasıyor birdenbire? Çok kasıyor ya. Ne oldu bu oyuna? Lan oğlum yükselsene. Ana. Lan ve tepeden bakarak mı oynayacağız? Ana lan. Aa ne oluyor lan? Oyun bildiğin kasıyor lan. Aa nasıl lan? Oyun bildiğin kasıyor. Aa ne oluyor lan? Aa şimdi olmadı işte. Oyun kasıyor. Az buçuk. Ne oldu ya? Aa. <sighs> Güzel bir koku aldım sanki. Ne kokusuydu acaba bu? <laughs> Oy. Şu apartmana bakın.
Deprem yönetmenine uygun mu acaba? Bir yerleşeyim lan. Depremde deprem, deprem hastası olma. Bilmiyorum. <laughs> Deprem diye bir hastalık var. Evet, çağın en kötü hastalığı deprem. Bilmiyorum. Ay güzelmiş ya. En üst katın teraslı olan en üst katına yerleşim de. En üst katta teras var mı acaba? Yerleşeceğim anasını satayım oraya. Abini ölmeden önce çatışma bölgesine git. Tamam. Hadi lan çabuk çabuk.
I got a warm sweet.
<coughs> Arama tonu. Evet. Dıt dıt dıt. Hmm. Açar mı? Klişe bir şeyden göz. Öf. Klişe tarzı bir şey bu. Ya oyun mu? Gel. İşte hikayeye göre açamayacağız. Ne yapıyordu lan burada? Bilmiyorum. Heh. Vallahi gel bakalım. Lan. Lan. Ezemezsin lan. Allah. Allah bismillah lan. Allah vurmam lazım bunlara. Ölün lan. Ölsene de. Lan. Oğlum. Ne yapıyorsunuz? Dur lan, Sweet'in canı gidiyor. Ah. <laughs> Biraz adamlara ateş ediyordun lan, ne oldu? Allah. Lan öldürmeyin lan. Oğlum. Lan.
You gonna do now?
Allah. Lan. Arama seviyesi yükseliyor. Ana lan. Ah. Lan oğlum ölün ya. Uğraştırmayın lan. Allah. Çok yakınlaştılar lan. Kaç oğlum. Vallahi süper bir eğlenceye katıldım. Lan gelmeyin lan buraya. Fobi kaptım bunlar sayesinde. <clears throat> Ben benzin deposunu patlatacaktım lan diye düşündüm. Allah! Lan oğlum gelin, dur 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 dur. Allah Allah. Tam yerine geldiler ya. Adamlara bak. Ballaslar bildiğin başa bela oldu. Ruslardan daha bela oldukları kesin.
Al lan. Patla patla. Uy, arkadaşlar. Bunu ölmeden bitirmem çok zorlaştı. Heh. Heh lan. Uuu. Görevi ölmeden bitirdik arkadaşlar. Aa lan. Ne, niye Mission Pass demedi? Aa. Ben iki laf doğrultamadan bir bölüm daha bitirdim sanırım. Doğrultum bilmiyorum. Lan ölmeden bitirmeyi başardım ya. Ha ha ha. Kaç dakika bakalım. Uy. Evet. Kazık yedik arkadaşlar. Kazık yedik. Bildiğiniz kazık yedik bir Smoke ve Ryder'dan. İki, iki aşağılık. Allah. Artık. Evet. İki gerizekalı paracı herif. Ün ve şöhret olayı bunların sanırım şeyini bitirmiş. Her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bol bol su içip abur cubur yiyin. Haydi görüşürük.